Herkese merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte Cadılar Bayramı temalı cupcake'ler yapacağız. Süslemesi size ne kadar hitap eder bilmiyorum ama tadı gerçekten çok güzel. Bence cupcake seviyorsanız kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. İlk olarak kek yapmanın klasik kuralı, yumurtalarımızı ve şekeri iki katına çıkana kadar ve sarısı biraz beyaz renk alana kadar birlikte çırpacağız. Ben bir el mikseri kullandım. Ayaklı mikseriniz varsa onunla da yapabilirsiniz ama çok da gerek yok bence. Yumurta sarımız iyice bu şekilde beyazlaştıktan sonra içine sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Sıvı yağını ilave edip karıştırdıktan sonra da sütümüzü ilave ediyoruz. Bunların sırası çok fark etmez. Daha sonra kuru bileşenlerimizi başka bir kapta karıştırıyoruz. Bu kapta unu, kakaoyu, kabartma tozunu ve vanilini karıştırdık. Ve hazırladığımız karışımı azar azar ekleyerek topaklanmaması için karışımımıza ilave edeceğiz. Eleyerek ilave ediyoruz ki hiç topak kalmasın içinde. Kuru karışımı ilave ederken mikser kullanmıyorum. Çünkü yumurta sarısını çırptık ve onu iyice kabarttık. O kabartmanın gitmesini istemediğimiz için elle katlayarak karıştırmayı tercih ediyorum. Ve kek karışımımız pişirmeye hazır hale geldi. Şimdi onları mümkün olduğunca temiz bir şekilde kaplarıma alıyorum. Bu tepsi on iki adet cupcake alıyor ama bizim karışımımız biraz arttı. O yüzden biz de onları başka kaplara doldurduk. Son olarak fırına göndermeden önce tepsiyi şöyle bir iki kere vuruyoruz ki üstündeki baloncuklar gitsin. Şimdi kekler yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında pişerken biz de frosting'i hazırlayacağız. Bunun için ilk önce tereyağını iyice krema kıvamına gelene kadar çırpacağız. Tabii ki bunun için tereyağınızın oda sıcaklığında olması gerekiyor. Tereyağı hafif krema gibi olduktan sonra pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Sütümüzün içine bir iki damla kadar vanilya özütü ilave ediyoruz ve sütü de frostingimizin içine boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kıvamı aldıktan sonra hazır demektir zaten. Bunun hazırlanışı çok basit. Şimdi ben frostingimin yarısını ayıracağım. Çünkü yarısını yeşil, yarısını beyaz yapmak istiyorum. Bir kısmına yeşil gıda boyası ve yeşil olduğu için nane aroması ekledim bir damla.
Keklerim de gördüğünüz üzere pişti. Şimdi onların içinde böyle küçük bir daire açıp çıkartıyorum ki içine çikolatalı krema sıkacağım. Ben hazır kullandım ama siz isterseniz evde çikolata eritip sıkarsanız tabii ki daha güzel olur. Ya da hiçbir şey de sıkmayabilirsiniz. Zaten frosting çok tatlı. Frostinglerimi dolapta bekletiyorum. İyice sıkılabilir kıvama gelmesi için, katı olması için bir yarım saat dolapta bekleyecekler. O sırada da cupcake'lerimiz de soğuyacak. Çünkü sıcakken üstüne frosting sıkarsak hemen eriyecektir. Ve artık benim de çok başarılı olmadığım süsleme kısmına geçiyoruz. İlk cupcake'imi böyle gördüğünüz gibi mumya şeklinde süslemeye çalıştım. Başka bir tanesine de böyle gördüğünüz gibi beyin şekli vermeye çalıştım. Başka bir kapta bir damla gıda boyasıyla suyu karıştırmıştım. Onu da böyle kan görüntüsü vermesi için üstüne döktüm. Ve son olarak da bir başka süsleme olarak da bu şekilde örümcek ağı yaptım. Ve cupcake'lerimiz bu şekilde oldu. Şimdi bir kekimizi kesip içini size göstereyim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.